Samsun'da Toptepe Meşe Mesire alanındayız. Amcamlar da oturmuşlar, bir şeyler yiyip içiyorlar. Kimdir, kimlerdir, neler yaşamışlar? Soracağız, öğreneceğiz.
Bizim Kanal yedideki oğlumuz gelmiş. Evet. En çok izlediğim sanatçı programı.
Hasan geldi. Merhaba, merhaba, merhaba. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim dayım.
İyi olduğunu isterim.
Ben de senin iyi olduğunu isterim.
Sağ ol.
Hatta iyi olduğunu öğrenirsem çok da sevinirim.
Sağ ol.
İsmin nedir dayım?
Hasan Demir.
Hasan Demir. Oturalım bir yanına Hasan amca.
Otur.
Hasan amca.
Efendim.
Yaş kaç?
yetmiş sekiz.
Maşallah. Nerelisin?
Kavak.
O nere? Samsun'a mı bağlı gene?
Samsun'a bağlı.
Ne bu arkadaşlarla pikniğe mi geldiniz böyle?
Ben yurtta duruyorum.
Ne yurdunda duruyorsun?
Özle yurdunda. Özle yurdunda duruyorum. Özle yurdunda. Kimsem yok. Yalnız kaldım. Huzur evi, huzur evinde.
Ha, huzur evinde mi? Bu huzur evi pikniği mi bu?
Ya. Huzur evi.
Ha.
Ha.
Büyükşehir Belediyesi'nin huzur evi pikniğe getirdi seni.
Ya.
E sağ olsunlar, gözün gönlün açılmıştır Hasan amca.
Sağ ol. Tam da ne kadar.
Evli miydin?
E, karı öldü. Ankara'ya götürdüm. Karıyı hırtlaktan felç yakalandı. Kafadan ameliyat ettiler. Altına çocuğum öldü.
Allah rahmet eylesin. Çoluk çocuk?
Altına çocuğum Sübiyenden öldü.
Hiç yaşayan çocuğun yok.
Yok. Kardeşim öldü.
Koca dünyada
Anam babam öldü. On tane insan öldü. Yalnız kaldım geldim.
Allah'tan burada kocaman bir ailem var. He? Söyler misin sen öyle türküdür mürküdür Hasan amcam benim?
Söylerim.
Söyler misin bize? Bize diyorum, söyler misin?
Söylerim.
E buyur.
Makaram sarı bağlar, Asiyem karalar bağlar.
Bu kadar mı söylüyor?
Dağda davar giderim, Emine'me selam ederim. Eminem selam almasa başım bağlı giderim.
Tamam da bir Emine bir Asiye ne oluyor böyle?
Ee, böyle şarkısını söylüyor.
İsmi neydi rahmetlinin, yengenin?
Hanife'ydi.
Hanife'ydi. E sen onları söyleyince kıskanmıyor muydu rahmetli?
Ya.
Bir Emine söylüyorsun, bir Asiye söylüyorsun.
Bir şey sö söyle dedim bana. Türkü söyle de oynayalım dedim. Oynaydık.
Ha, onun da hoşuna giderdi yani.
Ya. Makaram sarı bağlar, Asiyem karalar bağlar. Ah Asiye.
Ya Hasan amca. Şimdi bak. Anne de rahmetli olmuş. Hazır e, başına da ekşimez. Kimse sana sorgu da sormaz. Kimdir bu Asiye Allah sen? Var mıdır bir Asiye?
As Asiye bizim köydeydin de başka köye verdiler. Yakın bir köy var. Oraya verdiler Mezeli'ye. Ya.
Kim verdi?
Babası götürdü verdi.
<clears throat> O babasının kalıbına. Sen mi seviyordun Asiye'yi?
Sorma ya. Ya.
Yanık mıydın Asiye'ye?
Şimdi Asiye'nin arkadaşı öldü. Bana haber yollaymış. Hasan gelsin beraber yatalım diyor. Beraber yatalım diyor.
Peki Asiye Hanım dese ki Hasan benim beyim öldü. Senin de hanımın öldü. Gençlikte babamın yüzünden birbirimize varamadık. Gel beraber olalım dese alır mısın Asiye'yi?
Hem de ne kadar bayılırım ben.
Bayıla bayıla alırsın.
Ya.
Yüzü gözünü toprak doyursun diyeceğim be Hasan abi be. Hasan amca be.
He.
Evleneceksin Asiye ile yani.
Ne olacak, zarar olmaz.
Öyle mi? Ne yapacağız? Ev tutacağınız mı peki?
Ev kolay ya.
on beş tane malın parası duruyor yani sonuçta.
Ha, duy.
Bir düğün dernek durumu olduğunda haberimiz olsun.
Olur. İnşallah haber veririm.
Hasan amcayla Asiye...
Davul çaldırırım ben. Oo.
Davulu ben çalarım senin için ya.
Öyle mi? Sağ ol. Allah razı olsun.
İstiyorsan hafif bir provasını da yaparız yani şimdi.
Tamam tamam yaparız, sağ ol.
Buyur. Damat. Damat bey buyurun.
Ha.
Buyur.
Nasıl yaptın?
Ya bir kalk hadi ya.
Ha kalktı.
Varsayalım Asiye Hanım'la evleniyorsun ya varsayalım.
Ha.
Nasıl oynayacaksın? Sizin isminiz Hacı amca?
İbrahim Ozan.
İbrahim.
Ozan.
Maşallah.
Ozan'la kalmadı. Bir Arif Ozan ama o bizim akrabamız değil.
Soy isim Ozan değil mi efendim sizin?
He.
Peki gerçek anlamda bir ozanlık var mı?
Bende mi?
Hmm.
Olmaz olur mu?
Vallahi.
Ha.
E söyler misiniz bize bir şeyler?
He?
Söyler misiniz bize bir şeyler?
Söylerim.
Buyurun.
Dur. Portakalı soyamadım, başucuma koyamadım. Şu derdimden kurtulup da gençliğime doyamadım.
Siz nasılsınız? Dedem, isminiz nedir?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. İsmail Karaduman.
İsmail Karaduman.
Evet.
Sizin var mı çoluk çocuk?
Yok. İki tane abimi evlendirdim. Var otuz otuz beş tane yeğenim var ama kendimi evlendiremedim.
Hiç evlenmediniz mi siz? Hiç.
on beş e,
Hiç bir aday çıkmadı mı? Kimseye gönül vermediniz mi?
verdik askerde, askerden önce verdik ama ben askerden dönünce o tabii kaçtı başka tarafa. Zaten şu, şunu bilmek lazım. Etme beni melamet, her şeyde var kelamet, sabreden sefa sürer, sabrın üstü selamet.
Merhaba dayım.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim.
İsminiz?
Ali Dikbıyık.
Ali dayı.
Efendim.
Yaş kaç?
seksen iki.
Maşallah.
He.
Vallahi vücut iyi dayanmış seksen iki sene.
Dayandım.
Ali dayım.
He.
Var mıdır bunun bir formülü?
E işte Allah, Allah'ın işi.
Kulak duyuyor, göz görüyor, el ayak tutuyor.
Duyuyor. Görüyor şimdilik bir. El ayak biraz yavaşladı hemen tutuyor.
Yavaş yavaş ama tutuyor ya.
<laughs>
Dişmiş kalmamış biraz ama artık o kadar da olacak be.
Artık seksen iki yaşındayız tabii.
Ya seksen iki az buz değil.
Değil.
Çoluk çocuk var mı Ali dayı?
Var.
Allah bağışlasın. Kaç çocuk var?
Beş.
Neredeler?
Kimisi İstanbul'da, kimisi Karadeniz, Zonguldak, Ereğli'de, kimisi köyde, kimisi burada. Darmadağın.
Peki bir tanesi alıp babalarına bakamıyor mu?
Bakacak oldu ama ben burayı tercih ettim.
Siz istemediniz.
Ben istemedim. Madem sordun, ben buraya niye geldim biliyor musun? Bizim köyümüz, evimiz çarşıya uzak. Bende kalp var, tansiyon var, nefes darlığı var. Yedi seksen geberirim dedim. <laughs> Buraya tercih ettim. Buraya da işte bir müdür vardı. Bu müdürün de arkadaş vardı. Buraya işte girdik.
Ya Allah gecinden versin dayım.
Al. He.
Peki çocuklar kızmıyor mu sana? Babacığım ne işin var huzur evinde? Gelsene bizim yanımıza demiyorlar mı?
Kızıyor hemen. Ben hadi diyeyim bunlara. Burada ben iyiyim. Ben evimde bu kadar iyi olamıyorum.
Anneciğim nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
İsminizi bağışlar mısınız?
Bedriye.
Bedriye.
Ha.
Size Bedriye mi diyorlar?
Bedriye diyorlar da şimdi Bedoş diyor. <laughs> Yani şimdi Bedoş koydular adını.
Bediş. Çılgın Bediş mi diyorlar size?
Bedoş diyorlar, ne yapayım?
Tatlı Bediş mi diyorlar? Çılgın Bediş mi diyorlar?
E artık ne söylerlerse söylüyor işte.
Tek dişli Bediş mi diyorlar?
<laughs> Bedoş diyor.
Orada numunelik öyle bir tane kalmış orada.
He he. Bunlar yok, başka yok.
Başka yok galiba görebildim. Bir tane.
Bir tane.
Yok mu çoluk çocuk?
Bir kızım var, onun evlatlık aldıydı.
Çocuğunuz olmadı mı?
Yok olmadı.
Olmamıştı.
Olmadı. Yaşa, yaşamadı da yaşama için mecbur oldum.
Evlatlık aldınız.
Adam istedi. Ben de aldım bir evlatlık. O da hayırsız bir çıktı sonra. Adam vefat etti. Ben geldim buraya.
Evlat hayırsız mı çıktı?
Hayırsız çıktı.
Bakmadı size yani.
Üç tane de torun var. Bakmadı.
Peki bayramlarda, seyranlarda gelen giden yok mudur?
Yok. Yok geliyor işte, geliyor gidiyor yanıma, ağlıyor, sızılıyor, anne gel, anne gel diyor ama gitmiyor. Bir defa çıktım evde daha ısınamadım.
Ama geliyormuş bakın elinizi öpmeye.
Geliyor, geliyor eve geliyor.
Hayırsız diyorsunuz ama sizi eve çağırıyormuş yine.
Hayırsız ama işte orada bakmadı.
Ha.
Orada şeylik yaptı bana. Ben de çekemedim, yüreğim daraldı.
Siz kaybettikten sonra kıymete bindiniz yani.
He, kaybetti beni.
Şimdi kıymetli oldunuz.
Şimdi biliyor kıymeti. Ben de yaptıklarına karşılık gitmiyor.
Sizin ama maşallah sağlık sıhhat yerinde çılgın bediş.
<laughs> Ne yapayım?
Göz kalın çerçeveli bir gözlükle de olsa göz görüyor gene yani.
Gözlerim bozuk. Ameliyat yaptım.
Görüyor ama yine değil mi?
Katarakla görüyorum işte çok şükür gözümle.
Çok şükür görüyor yani. Eliniz ayağınız tutuyor.
Tutuyor.
Kendi işinizi görüyorsunuz.
He, görüyor. Burada iş gördüğümüz yok çok şükür.
Saçlarınızı kim kınaladı efendim?
Genceldim. <laughs>
Çok çok gençleştirmiş sizi.
Genceldim, genceldim.
En az bir yirmi, yirmi yaş gençleştirmiş.
He, çok. He, gencel.
doksansa yetmiş yaşa indirmiş sizi.
E, ne, ne sayarsan say.
Senin kıymetini bilememişler anneciğim.
Bilmedi ne yapayım. Bıktım senden dedi. Bir şey söylemeyecek. Şunu kaldır şuraya koy dedim mi söz oluyor. E ben de isteyeyim ki işte bunu al da şuraya koy dedi. Ben de senden bıktım dedi. Ben de bıktım mı dedim. Bir sözüne hemen çıktım orada, hiç haberi yok. Geldim mahalleme. Orada bir arkadaş, eski ev sahibim vardı. Ben aldım bu yurda koydum.
Bir laf uğruna yani.
He.
Sen de az inat değilmişsin be.
Ha, yapma bir yapmam derler.
Tam çılgın bedişmişsin sen de yani anne. Tut ki bayram, tut ki torunun gelmiş.
He. He.
Ver elini.
Çok yaşa.
Sen de yaşa.
İşte öyle. Eşyan var.
Biz bayramlarda biraz huzur evlerine gitmemiz lazım.
Aa, güzel resmi çekecek.
Hı? Hı? Resim çekiyor. Gül de dişini görseydik.
Arayan bulur derler. Yari gönlünde ara, arayan bulur derler. Ey minnoşum, minnoşum, ben sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.